Aydın, merhaba yeniden. Sen iktisat alanında doktora yapmış birisin. O yüzden bir önceki bölümde zamlardan konuştuk. Şimdi de grevlerden konuşmak istiyoruz seninle. O zaman
#grev.
Aydın, son dönemde Yemek Sepeti'nde, Migros'ta, Trendyol'da, Aliağa'da gemi söküm işçileri kitlesel direnişler gösterdiler. Neden bu dönemde işçi eylemleri bu kadar arttı?
Pandemi döneminde platform ekonomisi denilen şey çok gelişti. E-ticaret hacminde çok büyük bir artış oldu ve işçileşme çok arttı. Herkes evinde oturduğu yerden bir takım mallar talep etmeye başladı. Böyle bir dönüşüm oldu. Yani evden üretilen emek süreçleri ve bunu destekleyen motokurye sistemleri gibi bu sektördeki karlılıklar artmasına rağmen çalışan işçilerin ücretleri düşük kaldı. Ekstradan enflasyon ve zam meselesi hasıl oldu. Malların ve hizmetlerin fiyatları arttı ama sözleşmeli çalışan, bağımsız çalışanların aldıkları paylara yansımadı. Bu yüzden bir süre sonra itirazlar yükseldi. Aynı zamanda başka sektörlerde, gerçek sektörlerde çalışan insanlar da tepki verdiler. Onların da ücretleri düşük kaldı. Biraz da bu işler böyle olur. Birbirini gören insanlar hadi biz de hakkımızı talep edelim demeye başladı.
Yemek Sepeti işçileri sendikalaştığında dönemin CEO'su onların iş kolunu değiştirmişti. Nakliyeden büro galiba.
Sendikalaşmaya başlayan işçiler karşısında iş kolunu değiştirme çok yaygın, bilindik bir şey. Sendikalaşmak anayasal bir hak ama işveren açısından bu hakkı gasp etmek de epey kolay. Türkiye'de grevlerin en yoğun olduğu 1980'lerin sonunda, 1990'ların başında bugünküne benzer koşullar vardı aslında. 80'le başlayan neoliberal saldırı sonrasında işçilerin ücretleri ve çalışma koşulları ve yan bir takım sosyal haklarında oldukça ciddi kayıplar yaşanmıştı. Bugün de benzer şeyleri görüyoruz. İşçi sınıfı bir takım talepleri olduğunda bu talepleri elde etmek için ciddi bir örgütlülük ve ciddi bir mücadele gerekiyor. İşte burada grev en temel, en etkili mücadele araçlarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Tarihselliğinden ziyade grevin kendisinden bahsetmek isterim. Bir tarafta geçim derdi var, işsiz kalma korkusu var ama bir tarafta da bir itiraz mecburiyeti var, direnme mecburiyeti var. Bu çelişki nasıl ortadan kalkar? Grev burada nasıl bir yerde durur?
Grev yine de tarihsel olarak 1789 Fransız İhtilali'nde işçilerin iş bırakıp çıktıkları meydanın adıymış. Grev işçi eylemlerinin, işçi örgütlülüğünün en etkili aracı. Bir fabrikada işçilerin örgütlenmesi için öncülük yapan 25 işçiyi işten atıyorlar. Sonra bir pazarlık oluyor. 25 işçinin 10 tanesini geri alıyor. Bu bir başarı değil. Gerçekleşen enflasyon %36. %13 için greve çıkıyor, %18 alıyor ve bunu büyük bir başarı olarak görüyor. Bu grevin doğru bir kullanımı değil. Baştan çizilmiş olan hedefin Talebin tamamı alındığında ancak doğru bir eylemlilik olarak tanımlamamız mümkün olur. İşçi sınıfı doğru tanımlanmış bir sendikal sınıf mücadelesi perspektifiyle davrandığında beklediği sonuçları elde etmemesi imkansız olur. Mutlaka grev arzulanan sonuçları elde eder.
Geleceğe dair konuşalım mı biraz? Az önce bahsettiğin gibi öngörülerin var mı?
Göçmen misafirlerimiz var. Onlarla birlikte 85-86 milyon olduğumuzu düşünelim. Daha fazla muhtemelen. 30 milyon çalışanın 10 milyon kadarı kayıt dışı çalışıyor. Kayıtlı çalıştığı varsayılanların 10 milyon kadarı asgari ücretle çalışıyor. Böyle bir tabloda çalışmak isteyen yedek işçi ordusu çok büyük. Bu ülkede de öyle, bütün dünyada da öyle. İşten ayrıldığım zaman benim yerime kolaylıkla başka birisini bulabiliyor firmalar, işletmeler, şirketler. Dolayısıyla böyle bir tabloda birbirimizin işleri için çarpışıyoruz, mücadele ediyoruz. Birçok yerde olan şey bu. Dünyada sendikalaşma oranlarında bir azalma var. Dolayısıyla zayıflayan bir işçi sınıfı mücadelesi söz konusu. Böyle bir tablo içinde emekçilerin ücret, ekonomik haklar, politik bir takım talepler, bütün bunları elde edebilmeleri için gerçekten düzgün işleyen sendikal örgütlenmeleri oluşturmaları gerekiyor. Türkiye'de işçi sınıfı mücadelelerinin çok eski bir geleneği var. İlk grev Zonguldak'ta kömür madeni işçilerinin, sendikalar kurulmadan önce işçi eylemleri, grevler çok yaygın, köklü bir gelenek var. Yeni platform kapitalizmi denilen meselelerde klasik sendikaların yetersiz kaldığını görüyoruz. İşçi sınıfı çok ciddi deneyimlere sahip elbette ama yeni dönemde bunları tekrar yükseltmek gerekecek ve herhalde en temel şeylerden bir tanesi istediğini istemekten vazgeçmemek olacak.
Bir tane kıçı kırık patrondan hesap sormayı beceremeyen devlet gücünü bizde sınayacak. Öyle mi? Öyle mi alay komutanı?